Çok güzelmiş. Çok beğendim. Çok huzurlu, çok dingin burası.
Ülkenin en zengin adamlarından birinin malikanesinde yaşayıp burayı övemezsiniz.
Büyüklere kırmızı tuğlalı, pencerelerinden sardunyalar sarkan, çatısında güvercinlerin uçuştuğu çok güzel bir ev gördüm derseniz, bu evi gözlerinde bile canlandıramazlar. Onların anlayabilmesi için yüz milyonluk bir ev gördüm demeniz gerekir. İşte o zaman
İşte o zaman aa ne kadar güzelmiş derler. Küçük prens.
affedersin. Bunu neden yaptım bilmiyorum, affedersin.
Gitseniz iyi olacak.
Çok özür dilerim. Hoşça kal.